Evinde beslediği aslanlardan dolayı aslan terbiyecisi olarak anılan Diyarbakırlı iş insanı Ahmet Akbey, Irak'ın kuzeyindeki Duhok şehrindeki evinde beslediği aslanlarla tanınıyor. Akbey, Galatasaray'ın 24. şampiyonluğa ulaşmasını sıra dışı bir şekilde kutladı. Akbey, takımının şampiyonluğunu beslediği aslanlarıyla kutladı. Akbey bu sevinci yaşatmalarından dolayı Galatasaray yönetimine, kulübüne, taraftarına ve futbolcularına teşekkür etti. Akbey, "Allah bir gün nasip ederse aslanla birlikte Galatasaray stadında canlı canlı maç izlemeyi istiyorum. Tur atmayı arzuluyorum. 24. şampiyonluğumuzu kutluyorum. 25. şampiyonluğu bize yaşatacağınızdan şüphemiz yoktur" diye konuştu.
Galatasaray yönetimine, kulübüne, taraftarlarına ve futbolcularına sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu bize bu yıl bu sevinci yaşatmalarından dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Bir gün Allah nasip edersen Aslan'la Leo ile birlikte Galatasaray Stadı'nda canlı canlı maç izlemek. Galatasaray Stadı'nın sahasının içerisinde Leo ile birlikte tur atıp locadan maç izlemektir benim hedefim. Allah nasip eder inşallah bir gün o günü de görürüz. Ve bugün bu sene 24. Şampiyonluğumuzu kutluyorum. Ve Allah izniyle 25.'yi de bize bu sevinci yaşatacağınıza da eminim. Şüphem yoktur. Şampiyon. <laughs> Oğlum. O. Oğlum biz her yerde cimbomluyuz. Değil mi yavrum? He? Sarı kırmızı rengimiz. Galatasaray açtım.